Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni evimi görmeye geldik. Bugün yeni evim gayet güzel yani, bu güzel. Birazcık burnum tıkanık, o yüzden geçen gün Sky'la bir yere gitmiştik, o yüzden ya pek hastalanmıyorum da kış biraz geldiği için öyle işte. Kış gelmiyor da yaz birazcık geldiği için havalar daha soğuk olmaya başladı. Soğuk derken yani havalar gelirken yaz soğuğa dönüyor biraz yani, o yüzden öyle birazcık hastalandım. E, e, Queen gibi e, e, ben artık konuşamıyorum vallahi. Ha. Neyse biz gezmeye devam edelim. Allah'ım. Ben niye Queen gibi konuşmuyorum? Ay Queen gibi niye konuşuyorum Allah'ım yarabbim, gıcık olmuşum ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya salon yaptık. Bence güzel oldu, ben burayı acayip beğendim. Ama dur dur, benim en çok beğendiğim yer. Bura banyoda. Bura benim en çok sevdiğim yer bura. Arkadaşlar ben çok kitap okumayı sevdiğim için burada bir sürü kitabım var. Burada ben üstüm giyineyim diye askılıklar var. Ev gezdiğim zaman da üst almaya gideceğiz bana. Mesela Tukulagını alacağız. Zaten ben şey olduğu için yani hemen alabilirim o kasiyerinden. Kasiyerimken derken paketleri çıktı yerden hemen alabilirim. TikTok'a boka bize kızmaz yani. O kadar da olur lan. Evet arkadaşlar. Şimdi burada banyo var. Acayip beğendim ben banyo duvar rengine. Çok güzel. Ve tuvaletini beğendim. Arkadaşlar bakın, Queen'in eski videosunu yapıyorum. Dur telefondan bir ses ayarlayayım. Bak şimdi. Ki eski videosundaki şey yapayım. Tamam. Yapamıyorum. <laughs> Neyse bunu çekeyim. Ha, tamam arkadaşlar. Buradan geliyor o ses.
Televizyon bozuk. Burada mutfak var. İçini göster. Adamlar koymuş. Arkadaşlar alt katta ekmek vardır. Burada illa bu çay demleme yeri var. Burada da Türk var. Kore'desinizdir. Burada da güzel güzel yer var. Ama burada oturup bazen kitap okurum, bazen bir şeyler yaparım. Ana buralarda halı yok. Halı yok. Aa! Neyse ben saçıma halı buraları sererim. Boş olan yerlere ya da eski evimdeki halıları sererim artık. Evet arkadaşlar, bana yani yani kıyafet almaya gidiyoruz. Orada görüşmek üzere. Görüşmek üzere anlamışsınızdır. Zaten burada inşaatçılar duruyor benim. Evet arkadaşlar, orada görüşürüz. Bye bye. Zaten korumalar duruyor. Niye kapıyı kapatıyorum ki? Nasıl geldi burada? Ne ayak? Kapat şuraları. Ay. Arkadaşlar koltuğu o kadar yakın koymuşlar ki oturuyor. Evet arkadaşlar şöyle ısıralım. Güzel ki. Bunu da asacağız. Bu benim istediğim şu ortadakiler gibi. Hani o etek kahverengi birazcık benzeyen o. Arkadaşlar ama sığmadı biz. Evet arkadaşlar, ben bir tane daha sipariş ettim dolaptan. Ne yapayım, sığmadı yani. Birazcık daha mı alayım? Arkadaşlar sığmazmış gene. Vallahi ben ölürüm. Giderim ben. Daha giderim, çöpe atarım. Arkadaşlar gece siz uyurum. Bir şey olmaz, ben bunu asacağım. Şu an seviyorum. Jessica gibi ben bu elbiseyi seviyorum ve bu elbiseyi seviyorum. Ve bu üstteki üst elbiseyi seviyorum.
Arkadaşlar şu sütü çok seviyorum. Nereye koyacağım? Nerede arkadaşlar? Evet arkadaşlar, ben ne yapayım? Böyle yaptım. Tek yöntemim buydu. Sana sipariş ettim. O yüzden bin liram gitti. Neyse boş verin arkadaşlar. Neyse. Yine sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, beni Instagram'dan da takip etmeyi, kanallarımı Instagram'dan da çok yapmayı unutmayın. Ve kanalımızı aynısını yapın. Ha. <laughs> Yoksa gittiniz. Neyse boş verin. Bye bye. Durun lan, videonun başında bir kere üstümü giyineyim yani. Şunu giyeyim. Ha, evet arkadaşlar. Bye bye.